Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dışarıyı göstereceğim aynen. Çok merak ediyorsunuz. Al. Şu an kaçıncı kattayız onu da bilmiyorum. 6. kattayız. Ben ise 10 yaşındayım. Hani ev güzel. Video yapma kanalıma geçelim. Orada da video yapıyoruz. Kaynaklar yüklüyorlar arada. Burada da bizim 200 dolar bir oyuncağımız var. Bunu Getir'den alabilirsiniz. Yani güzel bir oyuncak. Bir saniye. Spiderman'i falanlar da diyorlar ama bizimki mavi mavi, yeşil de var ama o nerede onu bilmiyoruz. Ben bir maviyim. Karnım acıktı lan. Tek başımdayım ya evde. Anam yok benim. Söyleyeyim. Burada televizyonumuz var. O da yani Toshiba. Göstereyim isterseniz. Bakın burada Primox var, Netflix var, YouTube var. Her şey var. Bak burada kayıt yapıyorum. Burada kayıt yapıyorum. Burada şeyler var. Burada kayıt yapıyoruz. Hadi arkadaşlar size bay bay diyorum. Abone olun, like atın. İnşallah yapmışsınız.